Uzun bir aradan sonra vadimize gelmiş olduk. Of, vadimiz nerede bizim? Of. Oh, ben buraya yıllarca geldim. Yıllarca. Evet, yıllarca. Evet. What the hell? Ne? Yeah. Yeah. Tabii yıllarca geldim ben buraya yahu. Ne var? Neyse hadi gidelim. Hoppa. Ah, ah. Ah. Ne yaptın ya? Sen salak. Tamam pardon, özür dilerim. Tamam, vadimize geçelim. Uy, biraz soğukmuş ama neyse. Allah! Allah! Nerede uykumuz gelecek? Pis, piş, piş. Ee, günaydın lak gün. Biz neredeyiz? Ay ay ay, bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Bu ne ya? Allah Allah. Nesin içindeyim ben? Duy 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 ay anam ay ay. Ay olamaz, vadide kaybolduk galiba. Ay gel. Neredeyiz biz? Vadiydik ya. Vadideydik değil mi? Vadideydik. Tam vadideyken buraya mı geldik şimdi? Allah Allah. Öf, ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Her yerde kapalı. Ne yapacağız bilmiyorum. Öf, canım çok sıkılacak. Oh, ne güzel bir gün ama. Herkes... Lan herkes nerede? An, herkes yok. Olamaz. Herkes yok. Nasıl ya? Yoksa ışınlandılar mı? Hayır. Ne oldu? Işınlanmışlar. Nereye ışınlanmışlar? Kafayı mı sürüyorsun? Hayır. Herkes yok. Ne herkes yok? Baksana. <clears throat> Vallahi hiç kimse yok. Allah, sıçtık. Ne yapacağız? Ya bilmiyorum. <laughs> Alın işte. Yine var diye gelmeyelim demiştik. Ne yapacağız şimdi? Of, canım çok sıkıldı. Öf, ne yapacağım ben? Burada oturmaktan sıkıldım bile. Ne yapacağım?
Lolaiti, biraz da sen bir şey diyemez misin? Piş, Lolaiti. Piş, Lolaiti. Piş. Uyuyakalmış meğer. Öf, ne yapacağız? Lak sakın uyuyayım deme ha. Burada kaldık. Öf, bana ne uyuyacağım? Aa, ne ara gece olmuş ya. Piş. Aa, ne ara gece oldu ki? Bilmem ne. Acaba vadide kayboldular mı? Gidip bir arayayım bari. Her yeri aradıktan sonra hiçbir yerde yok. Yok yok yok. Ne yapacağım? Öf, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Of of of. Hmm, günaydın herkese. Ses duydum. Ne sesi? Sanki şöyle günaydın herkese diye bir ses. Yoksa onlar başka bir yere gitmişler. İyi, günaydın herkese. Günaydın. Ay, günaydın. Ne yapacağız? Yine kaybolduk. Ne yapacağım? Bilmiyoruz. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben de. Ne yapalım? Öf, ben burada oynamaktan sıkıldım be. Hmm. Neredesiniz? Ay, bir ses duydum. Ne sesi? Neredesiniz diye bir ses. Yoksa oradalar. Neredesiniz? Neredesiniz? Aha, bir şey görüyorum. Onlar galiba. Bir bakalım. Telefon sesi duydum ben. Nerede acaba? Allah, şarjım bitiyor. Ne yapacağım? Ne yapacağını bilmiyorsun umarım. Sizi buldum. Aa, bizi bulmuşsunuz. Oley, bizi buldu. <laughs> Hay hay, bizi buldu, bizi buldu. Oley oley, bizi buldu. Oley. Sizi bulduğuma kavuştum. Şimdi de kediyle Lak'ı bulacağım. Ah! Kedi Lak. Hadi gelin. Oley. Kaybolmamışız. Oley oley. Ha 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 ha. Şimdi bizim gitmemiz gerek. Gidelim. Görüşme vaktimiz. Hadi görüşürüz diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.